Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Amerikan Başkanı Biden ile görüşmesinin olumlu bir havada geçtiğini söylemesini ve 1915 olaylarının, yani Ermeni soykırım iddiası, o olayların gündeme gelip gelmediği sorusuna da cevap verirken hamdolsun hiç gündeme gelmedi demesi nasıl değerlendiriyorsunuz? Evet, hiç gündeme gelmemesinden memnun olması çok garip gerçekten. Sanıyorum kafasının karışıklığından soruyu anlamamış herhalde. Çünkü bunu gündeme getirmesi gereken Türkiye devletidir. Amerikan devleti değil. 1915'te Ermeni soykırımı yaptığımızı iddia eden Ermeniler ve Amerika. Dolayısıyla biz de bunu yapmadığımızı söylüyorsak burada gündeme getirmesi gereken biziz. Amerikan devleti Ermenilerin baskısıyla yıllardan beri bu konuyu ara ara gündeme getirir ve sonra geri kapatır. Yıllardan beri bu mesele Demokles'in kılıcı gibi Türkiye'nin başında tutulur ve bak kabul ederiz ha, Ermeni soykırım iddiasını kabul ederiz denilir idi. Ama bu tasarı parlamentolarından geçmezdi. Sadece Türkiye bununla korkutulurdu ama dostluğun da bitirilmemesi için Türkiye NATO üyesi olduğundan Türkiye'nin de kalbini kırmak istemezlerdi, konuyu kapatırlardı. Başka kelimelerle ifade ederlerdi. Büyük afet gibi buna benzer bir takım kelimelerle ifade ederlerdi. Ve ilk defa Başkan Biden zamanında daha yeni göreve gelir gelmez Biden bunu kabul etti ve Amerikan devleti resmi olarak bunu tanımış oldu. Türkiye'yi Ermenilere soykırım uygulayan bir devlet olarak tanımış oldu. Şimdi burada tepki göstermesi gereken kim? Türkiye. Nasıl bunu yaparsınız? Bunu nasıl söylersiniz? Demesi gereken Türkiye'dir. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dır. Hamdolsun bu konu hiç gündeme gelmedi diyor. Soruyu mu anlamamış?
Ben anlayamadım yani. Bunu gündeme getirmesi gereken sensin. Kızması gereken sensin. Ama o toplantıya gitmeden evvel bu konuyu da gündeme getireceğiz demişti. Bu konuyu gündeme getirmesi gereken Erdoğan konuyu gündeme getirmiyor. Amerikan başkanının gündeme getirmemesinden de gayet memnun. Çok şükür bu konu gündeme gelmedi diyor. Garip bir cevap yani. Yani bir devletin başkanı ancak bu kadar mağlup olabilir. Soruyu mu anlamamış? Rahatsız mı? Hangisi? Buna tepki göstermesi gereken sensin. Amerika zaten yapacağını yapmış. Ermeni soykırım iddiasını kabul etmiş. Zaten o konuşmuş, zaten yapacağını yapmış. O bir daha neden gündeme getirsin? Senin bunu gündeme getirmen gerekiyor. Reddetmen gerekiyor. Bu şunu gösteriyor. Türkiye artık buna bile razı. Yani Amerikan parlamentosunda gündeme geldiyse geldi, ne yapalım? Hiç olmasa yüzüme karşı söylemedi, bu da güzel bir şey diyecek hale gelmişiz. Tamamen mağlubiyet. Tamamen bir rezalet var ortada yani. Yani gündeme getirilmemesi, karşılıklı görüşmede gündeme getirilmemesi dahi bir başarı gibi ya da hamd edilmesi gereken bir mesele gibi. O hale gelmişiz. O kadar kötü durumdayız ki. Yani bu konu gündeme gelecek olsa, demek ki zor durumda kalacak ve cevap vermek bir tarafa herhalde boynunu bükecek. Çok şükür gündeme gelmedi, ben de boynumu bükmek zorunda kalmadım demiş oluyor. Bunun manası bu. Ya soruyu anlamamış ya da bunun manası bu. Bir devlet başkanının kendi milletini rezil etmeye hakkı olamaz. Sen Türkiye'yi temsil ediyorsun, böyle konuşamazsın. Kendi namına konuşuyorsan konuş. Millet namına konuştuğun zaman böyle konuşamazsın. Bu millet hiçbir zaman başka bir millete soykırım uygulamış bir millet değil. Biz Müslümanız. Türküyle, Kürdüyle, Arabıyla biz Müslümanız. Müslümanlar soykırım yapmazlar.
Bunu Hitler yapar, Avrupa, Mussolini yapar. Bunu Avrupa'dan Amerika'ya giden o zamanın gangsterleri, kovboyları, oradaki Kızılderilileri öldürenler yapar. Milletimiz Müslümandır. Her gördüğü Ermeniyi öldürmek insanlık değildir. Bu soykırım olur ve böyle bir şey bu millet yapmaz. Çünkü savaşmayan öldürülmez. Kadını, çocuğu öldürmek, yaşlıyı öldürmek, savaşmayanı öldürmek haramdır. Milletimiz de Müslümandır, helal haramı bilir. Şimdikiler bilmiyor olabilir ama 100 sene evvelki Müslümanlar bunu bilen Müslümanlardı. Erdoğan'ın orada tepki göstermesi gerekirdi. Ancak öyle bir korku var ki şu anda Türk devletinde ve Türk hükümetinde. Aman aman Biden'ı kızdırmayalım. Çünkü Biden başkan yardımcısı iken Türkiye'ye geldiğinde Erdoğan'la görüşmeden giden adam. Cumhurbaşkanıyla görüşmeyip muhalefet partileriyle görüşen, Cumhurbaşkanlığını adam yerine koymayıp görüşmeyip giden adam. Ve seçimden evvel de, başkan olmadan evvel de Erdoğan'ı devireceğim diyen adam. Darbeyle değil, ekonomik yaptırımlarla vesaireyle devireceğim diyen adam. Bunu bildiği için Cumhurbaşkanı ve Türk devleti alttan alıyor. Açıkça bu görünüyor. Alttan alıyor. Aman Biden'ı kızdırmayalım. Zaten böyle bir adam. Ve şu anda kendi ekibini yerleştiriyor Biden her tarafa. Ve Amerikan başkanları bizimkiler gibi değil ki. Bu bir devlet projesi. Amerikan devletinin böyle bir planı olmasa Biden öyle konuşmaz, Erdoğan'ı devireceğim demez. Buradaki gibi değil yani. Bir sürü söz ver, ondan sonra hepsini unut. Amerikan halkı bu kadar unutkan değil, bizim kadar unutkan değil yani. Böyle dediyse, Erdoğan'ı devireceğim dediyse bununla ilgili bir şeyler yapacaktır. Şimdi orada laf olsun diye bir 45 dakika görüşme yaptı diye bu projeden vaz mı geçecek Biden ve Amerikan derin devleti?
45 dakika görüşmek aslında saygısızlıktan başka bir şey değildir. Bir sürü mesele var Türkiye ile Amerika arasında. 45 dakikada bunların başlıkları bile açılamaz, başlıkları. Ancak ne olabilir? Şu şu meseleleri Dışişleri Bakanlarımız, Savunma Bakanlarımız, ilgili bakanlıklarımız ve onlardaki müsteşarlar, uzmanlar bir araya gelsinler, görüşsünler denilebilir. Hepsi bu kadar. Zaten bu baştan beri yapılıyor ki. Yani 45 dakikada bir şey konuşulamaz. Ancak başlıklar ortaya konur. Şu konuları iki tarafın yetkilileri bir araya gelsinler, konuşsunlar der iki devlet başkanı olarak. Bunu onlara havale ederler. Zaten bu yapılıyor. Her gün yapılıyor bu. Yani Amerikan Dışişleri Bakanlığı'yla bizim Dışişleri Bakanlığı zaten her zaman görüşüyor. Hangi mesele halloldu? Ermeni tasarısı mı reddedildi? Hayır, kabul edildi. F-35'ler mi verildi? Hayır, verilmedi. Halen vermeyeceğiz diyorlar. S-400 meselesi mi halloldu? Hayır, hallolmadı. YPG'ye verilen on binlerce tır silah meselesi mi halloldu? Hayır, hallolmadı. Halen verilmeye devam ediliyor. Yani bugüne kadar zaten yani eğer Dışişleri Bakanlığı düzeyinde görüşmeler ya da onların da yardımcıları, bakan yardımcıları düzeyinde görüşmeleri konuştularsa bunun bir ehemmiyeti yok. Zaten bu görüşmeler yıllardır yapılıyor ve hiçbir sonuca ulaşılmıyor. Dolayısıyla 45 dakika daha hiçbir mesele konuşulamamış olduğu belli. Zaten yaptığı açıklamadan belli. S-400 konusunda görüşümüzü tekrar ettim diyor. Ama o ne dedi söylemiyor. F-35'ler konusunda işte görüşümüzü söyledik. Ama o ne dedi? Zaten sen bu görüşünü 100 defa söyledin. Onlar da bunu biliyor. Bunu orada konuşmanın bir gereği bile yok. Sonuç ne oldu? Sonuç. Dedin de sonuç ne oldu yani? Hiçbir şey alamadığı açıkça ortada. Devlet başkanları işin siyasi etik gereği görüşür. Nasılsın der, elini sıkar. Bunlar bilinen şeylerdir. Ama gene bildiğini yapar. Türkiye'nin hiçbir şey alamadığı meydandadır. Ve olumlu bir hava estirmeye çalışıyorsa da Cumhurbaşkanı, dolar yine fırlamaya devam ediyor. Güya olumlu geçti. Güya faizler de düşürülmeyecek. Buna rağmen dolar yine fırlamaya devam ediyor, yükselmeye devam ediyor.
Bu Türkiye'nin çok kötü duruma düşürüldüğünün belgesidir. Yani 1915 olayları çok şükür, çok şükür ki gündeme gelmedi demek, Türkiye çok kötü durumda, çok zor durumda, artık konuşamıyor demek. Artık konuşamıyor. Konuştuğu anda ambargoya maruz kalacağını biliyor. En ufak bir şey söyleyemiyor. Karşı karşıya geldiklerinde. Buradan uzaktan uzağa kamuoyuna mesaj vermek için, oy toplayabilmek için konuşulur. Karşı karşıya geldikleri zaman asla konuşamıyorlar, bir şey diyemiyorlar. 1915 olaylarını bile gündeme getiremediyseniz yazıklar olsun. Yani daha doğrusu şöyle ifade edeyim. 1915'te Ermenilere soykırım yapıldığı iddiası kabul edildi ve siz bunu reddedemediniz, bunu yüzüne karşı söyleyemediniz. Nasıl bunu yaparsınız diyemediniz. Ve çok şükür ki bu konu gündeme gelmedi diyorlar. Gündeme getirmesi gereken sendin. Bu aynı şeye benzedi biraz. Binali Yıldırım bir ara bir gaf yapmıştı. Çanakkale Köprüsü açıldığında bakın dedi, ne diyorlardı? Çanakkale geçilmez diyorlardı. Bak nasıl geçtik. Çanakkale geçilmez diyen biziz ya. Çanakkale geçilmez diyen biziz biz. O makama layık olmayan başbakan. Başbakanlığa layık olmayan başbakan. O sözü biz söylemişiz, biz, atalarımız söylemiş. Çanakkale geçilmez demişiz diyen biziz, biz. Onu bile bilmiyor, başbakan olmuş. Köprü yaptık, bak nasıl geçtik diyor. Devleti kimler idare ediyor ya?